Merhabalar değerli izleyiciler. 16 Nisan Salı gününden hepinize sevgiler, selamlar. Evet, önemli birkaç güne girdik herhalde. Bu Yüksek Seçim Kurulu ne karar verecek Hatay'la ilgili? Hatay tabii şu açıdan önemli. Bu seçimde bir takım hile hurda yapıldığının kanıtı gibi gözüküyor Hatay. Yani 3000 küsur kişinin, yani ölmüş olduğu kayda geçmiş kişinin oy kullanmış olması, sandık kurullarının yasa dışı bir şekilde oluşturulmuş olması ve seçim günü yaşanan bazı başka olaylar Hatay'daki seçime gölge düşürüyor. Bu artık kesinleşti gibi ama Yüksek Seçim Kurulu ne karar verecek? Bugün herkes onu bekliyor. Acaba bugün karar verirler mi? Bu önemli. Tabii 2-3 gündür anlatıyorum. Yani Erdoğan müdahil oldu olaya ve hani adeta tamam her tarafı kaybettik ama bari Hatay'la gururumuzu kurtaralım ya da işte bir şekilde biz de bir şey kazanmış olalım diye Yüksek Seçim Kurulu jet bir kararla hemen başvuruyu geri çevirmişti biliyorsunuz ve hemen ardından da Erdoğan Hatay'da Yüksek Seçim Kurulu'nun sen belediye başkanısın dediği AKP'li adayı arayıp kutlamıştı. Şimdi tabii bu işleri yapınca Erdoğan'a karşı çıkmak çok zor. Çünkü bedeli çok ağır olabilir Yüksek Seçim Kurulu için. Zaten bu seçimleri beceremediler. Türkiye'nin her yerinde AKP kaybetti. Yani bir şey yapamadıkları ortaya çıktı. Ama işte bazı yerlerde yaptıkları görülüyor. Bakalım ne olacak? Tabii bugün dün sormuştum Erdoğan niye hiç konuşmuyor diye bu İran konusunda. Bugün kabine diyorlar ya, bakanlar demiyorlar yani hükümet demiyorlar, kabine diyorlar. Kabine toplantısı var. Kabine toplantılarından sonra genellikle Erdoğan icraatın içinden yapar gibi bir konuşma yapar. O da herhalde akşam 17'den sonra yani 19-20 aralarında filan herhalde olacak. Bakalım İran konusunda konuşacak mı? Çünkü İran olayı tam bir tiyatroya döndü. Ha, tehlike geçti mi? Bana göre çok aman aman bir şey olmayacaktır. Yani İsrail belki bir atak daha yapar ama hani bu böyle direkt İran'a yönelik, Tahran'a yönelik falan olur mu? Çok tahmin etmiyorum. Çünkü bütün dünyanın da şeyi var. İsrail aslında İran'ı tahrik ederek bana göre önemli bir mevzi kazandı. Bir şekilde hani bizim yandaş medya şimdi böyle biraz öfkeli ya, efendim İşte İran Gazze'deki dramı unutturdu, olayı İran İsrail aşamasına çekti. İşte oradaki soykırımı gözlerden uzak tutuyor diye. Bu tabii bir anlamda doğru. Çünkü kamuoyu, dünya kamuoyu bir anda İran tehlikesine karşı İsrail'in açıktan yanında yer almamakla beraber dolaylı yoldan yanında yer aldı. Şimdi İran saldırısıyla ilgili çok ilginç bilgiler var. 6 Arap ülkesinin, Müslüman ülkenin İsrail'le yapılan saldırı sırasında bu ülkeye yardımcı olduğu söyleniyor. Yani hatta Suudi Arabistan'ın füzelerin düşürülmesinde roketlerini ateşlediği bile söyleniyor. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü zaten İslam dünyası bu konuda Filistin halkının, daha doğrusu Gazze'de Hamas terör örgütünün baskısı altındaki Filistinlilerin yanında değil, açıktan olmasa da dediğim gibi zımnen, yani görünmeden pek hep İsrail'in yanında oldu. Şimdi İran saldırısında Türkiye'nin de rolü var mı? Çünkü Kürecik var. Dün anlattım uzun uzun. Yani Kürecik'ten mutlaka istihbarat alındı. Yani bunun şeyi yok. Yani bunu inkar edemezler. Çünkü Kürecik eğer orada varsa herhalde İran saldırısı sırasında vallahi bizi ilgilendirmiyor deyip yatmadılar. Yani o mutlaka yapıldı. Ama işte bunları örtbas etmek için ve Erdoğan'ı tekrar yüceltmek için efendim işte İran saldırısı sırasında kilit ülke Türkiye'ydi. İşte Amerika'da, İran'da Türkiye üzerinden haberleştiler. Çok derin diplomasi yürütüldü falan. Bunların ben olduğuna çok inanmıyorum. Yani bizimkiler bir rol kapmaya ya da işte Türkiye'nin bu konudaki dolaylı desteğini konuşulmamasını sağlamak için hani sanki işte bizim Dışişleri Bakanımız yok efendim MİT Müsteşarımız, başkan diyorlar ya şimdi, MİT Başkanı falan hani devreye girdi. Amerikalılarla İranlarla müthiş bir diplomasi falan, hepsi hikaye. Yani yapan yapıyor kardeşim. Yani burada Türkiye'yi düşünen olur ne bir şey olur. Türkiye ne zaman önemli? İran'a yönelik bir NATO, Amerikan askeri gücüyle başlatılan ama mecburen NATO'nun destek olacağı bir askeri operasyon olursa işte o zaman Türkiye başka bir önem kazanacak. Ha, kazanacak da hani Türkiye'de Erdoğan direnecek, yok efendim Hakan Fidan filan diye, onların hepsi hikaye. Yani bir şey yapılacaksa Türkiye'yi zaten kimse dinlemez, dinlemeyecektir. Benim bütün endişem Kürecik konusunda ilerleyen günlerde hesaplanmayan ya da hani bugün tamam abi bu iş bitti falan denilen olaylarda bir alevlenme olursa o zaman Kürecik çok önemli bir tehdit olacak. Aynı şekilde İncirlik'te İran açısından bakıyorum. Tabii İncirlik'e İran'ın pek şeyi yetmez. Yani yüreği yetmez çünkü İncirlik çok güçlü o açıdan. Yani bayağı orası bir ciddi bir Amerikan savunma sistemi var. Ama Kürecik üzerinden baskı yapılabilir ve Türkiye'ye yönelik de, yani Küreci'ye yönelik de bir saldırı düzenleyebilirler diye endişemi dile getirdim. Dün de bugün de söyleyeyim. Şimdi bugün aslında şöyle bir konu var ama önce bir şey söyleyeceğim. Dün biraz hani alındığım diyeceğim, bu mesajlar geliyor. Bazen işte okuyorum mesela, diyorum işte bugün Dersim İrfan ilk mesaj atan, <clears throat> Arzu Tuğrul, Necla, Gülcen Malkoç, efendim Can Uğur Bil, Asiye Genç, Hasret Yazıcı, Nedret Çelikkan, bunlar her gün beni asla yalnız bırakmayan, hakikaten güç ve moral veren, cesaret veren isimler. Hakikaten hiç bırakmıyor. Dediğim gibi işte bir 25-30 bin kişilik bir şeyimiz var. Kalıcı görünen bir izleyici kitlesi var. Fakat bir mesaj diyor ki, buraya mesaj yazıyorsunuz ya Can Ataklı bunları okumuyor ki kardeşim, niye boşuna yazıyorsunuz diye. Şöyle alındım. Yani ben bunları tabii yayın başladıktan sonra dikkatle her geleni göremem. Yani çünkü bütün insicam bozuluyor. Yani buradan bir şey anlatırken oradan bak işte kim var ya da bir şey dedi mi? O biraz zor ama ben sizden gelen bütün mesajları okuyorum. Bir kısmını cevaplamaya da çalışıyorum. Twitter'dan gelen, Facebook'tan gelen, e-mail adreslerimden gelen, YouTube'dan gelen mesajların hepsini görüyorum. Çok zamanımı alıyor, onu söyleyeyim. Tabii bu kadar geniş bir alan olup da izleyici de çok olunca, yani Twitter'da 1 milyonun üzeri, Facebook'ta 500 binin üzeri, Instagram'da 60 binin üzeri. Yani Twitter şeyde de YouTube'da da hani izleyen şu anda tamam 245 bin abone var ama izleyici sayısı işte %10'larda maalesef. Ama bu kadar mesaj da gelince hani bir kalp işareti bile birer saniyeden düşünün, çok zamanımı da alıyor ama buna rağmen atlamamaya çalışıyorum. Onu söylemek istedim. Çünkü hani üzüldüm böyle ya Can Ataklı okumuyor ki ne yazıyorsunuz kardeşim, hani boş ver gibisinden. Hayır, öyle değil. Yani benim izleyiciyle bağlantım böyle kopuk bir bağlantı değil. Yani ben konuşurum, kim ne derse der havasında falan değil. Şimdi Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı Anadolu Ajansı aracılığıyla ve dedi ki işte Dünya Bankası'ndan ek 18 milyar daha kredi bulduk. İşte 35 milyara tamamlanacak 5 yılda. Bu bizim orta vadeli planımızın ne kadar başarılı olduğunun göstergesi. Yani borç alabilmekle övünen bir iktidarımız var artık. Yani çaresizler, çapsızlıkları, beceriksizlikleri yüzünden Türkiye ekonomisi çökme noktasına gelmiş. Halk ciddi oranda pahalılık altında eziliyor, satın alma gücü çok düşmüş. Ve bu aşamada İngiliz vatandaşı Türkiye'nin başına bir sömürge valisi gibi gönderilen, hani Erdoğan'ın biz bu dolandırıcılara teslim etmeyiz dediği ama sonunda yabancı sermayenin baskısı altında peki ne yapalım kabul gelsin dediği adam Borç alabilmekle övünüyor. Diyor ki o kadar güzel işler yapıyoruz ki bak bize borç veriliyor. Ha, bunu Amerika, Almanya söyler. Ama sen söyleyemezsin kardeşim. Çünkü sen rezil bir ekonomi haline getirdin Türkiye'yi. İnsanları perişan ettiniz, batırdınız. Şimdi buradan övünerek bir orta vadeli plan yaptık, aman aman ne güzel. Kardeşim bir daha söyleyeyim. Sen öz eleştiriyi yapmadan ülke ekonomisinin neden en kötü günleri yaşadığını bizzat bu İngiliz vatandaşı bakan ilan ediyor değil mi? En kötü dönemi atlatıyoruz diyor. En kötü güne nasıl geldiğini sen vatandaşa anlatmazsan bu vatandaş artık sana inanmaz, güvenmez. Onun için söylüyorum rahatlıkla, AKP artık tepe taklak gidiyor. Durduramazsınız. Çünkü bunları anlatmadıkça Erdoğan çıkıp da ben varken faizler asla yükselmeyecek dedikten sonra %8'den 7-8 kat arttırıp %50'ye getirmesinin nedenini çıkıp anlatmadıkça, ben hata yaptım kardeşim, ben mahvettim, sabredin, düzelteceğim ama demedikçe ve sanki büyük işler yapılıyormuş gibi ekonomiyi kurtarıyoruz diyerek ya da dünyanın belası olan enflasyonla biz de baş etmeye çalışıyoruz falan diyerek artık halkın öfkesinden kurtulamaz. Şimdi bu Mehmet Şimşek, bu İngiliz kardeşimiz neyi anlatıyor bize? Efendim orta vadeli program o kadar güzel ki Dünya Bankası bize işte 35 milyar dolar kredi veriyor. Hani sen IMF'ye 5 milyar borç vermiştin. Onu aldın mı önce? Onu söyle ama atlayalım hadi. Bu 35 milyar ya da 18 milyarlık ek nedir? Şimdi bakın değerli izleyiciler, bu Türkiye'nin egemenlik haklarını bile sınırlayacak ölçüde çok ağır bir anlaşma. Daha önce de anlattım ama bilmeyenler ya da unutanlar için tekrarlayayım. Dünya Bankası denilen oluşum Birleşmiş Milletler ve IMF içinde, IMF ile birlikte çalışıyorlar bunlar. Dünya Bankası devletten devlete kredi verir gibi kredi vermez. Dünya Bankası ya kendi hazırladığı ya da senin talep ettiğin proje bazında destek verir ve parayı asla hükümetin eline teslim etmez. Bu paralar senin hazırlayacağın ya da Dünya Bankası'nın hazırlayıp bunları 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 yapman gerekiyor diye getirdiği projelere, proje aşama aşama adeta müteahhitlerin hak edişleri gibi parti parti ve sadece bu işi yapana verilen bir paradır. Yani sanıldığı gibi benim halkımın büyük bir bölümünün ha 35 milyar dolar bulmuşlar iyi falan dedikleri gibi bir para değil. Bunu bilelim. Bu diyelim ki bir arıtma için proje verdiler. Arıtma bedeli, o yapılacak işlem 100 milyon dolar tutuyor. Önce geliyor, projeyi görüyor, yerinde incelemeler yapıyor, komiserlerini buraya gönderiyor. Proje aşamasında başladığı an gıdım gıdım parayı veriyor. Ne yapacaksın mesela? Temel atacaksın. Al temel atma parası. Ondan sonra ne oluyor? Efendim işte şeyin, tesisin oluşturulması için teknik araç, gereç, şu bu. Onları ödüyor.
Ondan sonra geliyor işte yani aşama neyse, yani işte filtrelerin gelmesi, boruların takılması, dağıtımın yapılması, her biri için ayrı ayrı, ayrı ayrı ve oldukça. Yani Maliye Bakanı'nın eline al parayı sen yap bakalım bunu falan demiyor. Ama daha vahimi var. Kontrol etti. Başına bir komiser göndererek her anını, her anını denetlediği bu projeler içinde ağır şartlar öne sürüyor. Şimdi bakın, bazı noktaları size söylemek istiyorum aldığım notlardan. Şimdi bir defa Türkiye'nin depremle ilgili iyileştirme ve yeniden inşa maliyetini çıkarmışlar 81,5 milyar dolar. Yani böyle bir parayı vermiyor zaten şu anda. Ama saptadığı bu, yani depreme karşı alınacak önlemlerin bedeli 81,5 milyar. Şimdi burada bizi çok ilgilendiren ve hani dedim ya egemenlik haklarımızı da belki zedeleyecek olan sığınmacı konusu var. Dünya Bankası diyor ki kardeşim sen resmi olarak görülen ve onlara işte koruma altındaki, bakın şeyini de söyleyeyim. Support the SUTPS have been significant diyor. Yani burada söylediği koruma altındaki kişiler resmi rakam olarak 3,5 milyon falan gözüküyor. 470 binde şey gözüküyor. Diğer ülkelerden, Afganistan'dan, Irak'tan gelenler. Ve diyor ki bu konuda Türkiye'yi çok takdir ediyoruz. Ancak bu projelerin gerçekleştirilmesinde bu Suriyeliler mutlaka kullanılmalı. O yaratılacak olan istihdamın %30'u kadın, %50'si de sığınmacılardan olacak. Bakın bu nedir biliyor musunuz? Sığınmacıları orada tutun. Bize göndermeyin. Biz gerekirse bunun parasını veririz. Nitekim bugüne kadar verilen para 35 milyar dolar. Türkiye'ye sığınmacılarda kullanılsın diye 35 milyar dolar verilmiş. Ama bunun 3 katını da Türkiye zaten kendi harcadı. Neden? Tamamen Erdoğan iktidarını ayakta tutmak için. Muazzam bir kalabalık getirdiler Türkiye'ye. Bunların bir bölümünün oy kullandığı artık inkar edilemiyor. Ama hani dediğim gibi al sana belgede diyemiyoruz. Ha, bunun olduğunu biliyoruz ama. Suriyelileri vatandaş yapıyorlar. Ama Dünya Bankası daha da dayatıyor. Diyor ki çok sayıda senin vatandaşlarınla eşit duruma getirilmemiş sığınmacı var. Bu sığınmacıları Türk vatandaşlarıyla eşit duruma getireceksiniz diyor. Onların ev, barınma, konut ve iş olanaklarını sağlayacaksınız diyor. Bu projeleri o şartla veriyor. Yeşil proje diye bir şey getiriyorlar. İşte karbon salınımı diyor, yok karbondioksit bilmem ne. Teknik olarak anlatamam burada, yani bilgim dışı, haddimi de aşmayayım. Ama bu projeleri getirirken Türkiye'ye ek maliyetler yüksüyor. Örneğin söyleyeyim, önümüzdeki günlerde akaryakıt fiyatlarına 4 lira ile 6 lira arasında zam yapılması gerekiyor bu proje kapsamında. Çünkü buraya ayrılacak fon içinde bizim sırtımızdan da bir para havuzu oluşturulması gerekiyor. Ve bunu akaryakıt zammı üzerine yapacaklar. Niye? Efendim işte dünya artık yeşil enerjiye geçmek durumunda, katı yakıtların kullanılması, bunların verdiği zararların önlenmesi için çabalar falan diye böyle okuduğunuz zaman tabii sayfalar dolusu böyle yani bilimsel bir takım gerçekleri de söyleyerek ama Türkiye'yi bu konuda adeta köşeye sıkıştırarak bir takım dayatmalarda bulunuyorlar. Şu anda aldığımız bu paranın bir, dediğim gibi bizim hani zannedildiği gibi kamuoyunda ha para bulduk şimdi bununla neler yaparlar. Hayır, öyle olmadı. Tamamen onların denetiminde ve bir takım dayatmalarla kullanılacağını herkes bilmeli. Şimdi rapor tabii çok ayrıntılı, yani okuması da çok zor. Ben hani biraz da bilenlerden aldığım notlardan size şey yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu geçici koruma altındaki Suriyeliler diye raporda çok maddede geçiyor. Bunların korunması, kollanması, efendim işte Türkiye'de istihdam edilmeleri, başka ülkeye gönderilmemeleri kaydı, bunlar hep konuyor. Ve diyor ki normal Türk vatandaşı statüsüne getir kardeşim. Yani onlar sığınmacı gibi olmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi olsunlar diyor. Ve diyor ki çok büyük miktarda yabancı, sığınmacı, işte bu koruma altındaki kişiler düşük ücretlerle ve yasa dışı olarak, kayıt dışı olarak çalıştırılıyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Şimdi siz bunu da yaptığınız zaman Türkiye'de muazzam bir işsizlik olur. Yani Suriyelileri normal vatandaşlar konumuna getirip hepsini ve yasal biçimde de istihdamın içine sokarsanız ve bunu mecbur olursanız, bakın %50 diyor bu projelerde. Yani 20 bin kişi çalışacaksa 10 bini Suriyeli ya da Afgan ya da Iraklı olacak. Onun dışında ben bu projeye parayı vermem diyor. Şimdi böyle bir dayatmayı kabul ediyor bu iktidar ve bununla da övünüyor.
Bunun dışında hani Erdoğan'ın çok rahatsız olacağı hesapta, hani bir gece yarısı şey yaptı ya, bir de dinci çevreleri ayağa kaldıran bu kadınların korunması, gençlerin korunması konusunda da çok ciddi önlemler alınması dayatıyor. Ayrıca LBGT diye gene dinci çevrelerin çok tepkisini çeken konuda da yine dayatmacı bir şekilde geliyor. O konuda da böyle muğlak bırakamazsın diyor. Şimdi bunların tabii bir bölümü hani insan hakları, özgürlükler, demokrasi, anayasal haklar konusunda savunulacak şeyler. Ama bu iktidar bir taraftan din üzerinden de propaganda yaparak bu tür konulara uzak durmaya çalışıyormuş gibi, hatta dinci çevrelerin hoşuna gidecekmiş gibi tutum ve davranışlar sergilerken öbür taraftan tam aksi bir şekilde bu dayatmalara onay veriyor. Vermek zorunda kalıyor. Bu ikilemi anlatmaya çalışıyorum. Yoksa yapılacak bazı şeyler elbette zaten Türkiye için yapılmalı. Yani sonuçta Dünya Bankası'nın sadece Türkiye için değil, bütün dünya için ya da dünyanın yeni anlayışının bütün ülkeler için geçerli olan yeni kuralları var. Bu kurallar çoğu hepimizin de yararına, hukuk açısından, demokrasi açısından, insan hakları açısından o ayrı mesele. Bir özel dayatmalar var işte bu sığınmacı konusunda, özellikle o konuda. Çünkü Avrupa'nın en büyük korkusu Türkiye'de sayıları giderek artan sığınmacıların kontrolsüz bir biçimde Avrupa'ya kaymaları. Çünkü o zaman kendi yasaları gereği de bunu engelleyemiyorlar. Sorun orada zaten. Yani kendi demokrasi, hukuk, insan hakları anlayışları bu akınla bir şekilde ülkeye girenleri ayrı bir yerde barındırma, onlara ikinci, üçüncü sınıf muamele yapma hakkını vermiyor. Yani o konuda kendi kuralları var. O zaman ne oluyor? Kaynağında kesmek. Çünkü diyor ki benim ülkeme gelirse yandım. Ben buna şey yapamayacağım. Çünkü kendi kamuoyları da karşı çıkıyor. Kendi inançları var değil mi? Yani demokrasiye olan bağlılıkları var, hukuka bağlılıkları, insan haklarına. Orada da kıyamet kopuyor. O zaman bunun tek çaresine hiç sokmamak. İşte hiç sokmamak konusunda Türkiye'yi tampon olarak kullanmaya çalışıyorlar. Bu Türkiye'ye 3-5 kuruş belki fazladan para getirecek bir olaydır. Ama Türkiye'nin de felaketi aynı zamanda. Onun için başta muhalefet olmak üzere bizlerin burada yapabileceği tek şey bu konuları kamuoyuna anlatmak. Çünkü bunlar teknik olarak da kolay anlaşılmıyor. Bakın ben size bütün notları da okuyamadım. Çünkü çoğu karmaşık, iç içe, iç içe, iç içe geçmiş. Yani yüzlerce sayfadan oluşan bir rapor bu Dünya Bankası.
Yani bunu çok uzman olan kişiler ancak irdeleyebilir, net sonuçlar çıkarabilir. Ama konuyu anlayanların bir incelemesi sonucu ortaya çıkan gerçekler bunlar. Bizim görevimiz bunları anlatmak. Ama bunun detayları, bunlarla ilgili önlemler almak, bazı dayatmalardan kurtulmayı sağlayacak formüller üretmek siyasetçilerin işi. Bugün yeni bir döneme başladık. Dün itibariyle Türkiye'deki bütün belediyeler, bir iki sorunlu, hani Yüksek Seçim Kurulu'nun karar vermediği belediyeler hariç her yerde ister CHP'li, ister AKP'li, ister Yeniden Refahlı, ister İYİ Parti, bütün belediyeler full time çalışmaya başladılar. Tam gün çalışmaya başladılar artık. Onların işi yeni dönemi iyi okumak, kazanılan bu başarının sürdürülebilir hale gelmesini sağlamaktır. Aynı şekilde de bu konularda bizlerin aracılığıyla yapılan uyarıları, dile getirilen endişeleri ve eleştirileri de göz önüne alıp en azından kendi alanlarında bunu en efektif biçimde kullanmaktır. Bizim işimiz bu. Bunları anlatıyoruz. Ama Türkiye büyük bir tehdit ve tehlike altında. Bir tarafta işte bu İran, İsrail, Orta Doğu karmaşası. Öbür taraftan Güneydoğu'da çapını tam bilmediğimiz bir terörle mücadele operasyonu. Mesela Erdoğan işte 2-3 gün sonra Irak'a gidecek değil mi? İşte burada Irak'a operasyon hazırlıklar, bizim yandaş medyaya bakıyorum. Böyle muazzam savaş tamtamları çalıyor. Operasyon başlamak üzere, her şey hazır, gidiyoruz filan. Ama eş zamanlı olarak İran İsrail'e saldırmış. İsrail, İran, Gazze sorunu devam ediyor ve tam bu aşamada Türkiye'nin bir askeri operasyonu. Acaba bölgede başka şeyleri tetikler mi? Ya da bunlar gerçekten olacak mı bilmiyoruz. Ama herkesin duyarlı olması, ama özellikle muhalefetin, hele bu büyük başarıyı kazandıktan sonra muhalefetin çok dikkatli adım atması, örneğin Dünya Bankası raporunu gerçek uzmanlara didik didik ettirerek Türkiye'nin lehine aleyhine olabilecek bütün durumları ortaya çıkarması ve spekülasyonlara yol açmadan bunları tek tek öne koymalı ve önlemini almalıdır diyorum. Bugünkü konuşma biraz ister istemez daha teknik oldu ama bunları hepimizin en azından duymuş olması gerekiyor. Bakın, bilmek de çok zor dediğim gibi. Çok karmaşık bir takım anlaşmalar bunlar. Yani hemen okuyup anlamak mümkün değil ama ana hatlarıyla baktığımız zaman Türkiye'nin başını sıkıntıya sokabilecek bir takım dayatmalar var ve iktidar bunları göz ardı ederek ya da kamuoyunda duyulmasını istemeyerek bunun içinde önlem alarak anlaşmaları bir an evvel bitip para geliyor, merak etmeyin ekonomiyi düzeltiyoruz havasına gidiyor.
Bizim de görevimiz dediğim gibi bu durumu ortaya koymak. Herkesin bu konuda en azından bilgili olması, duymuş olması gerek diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyilikler. Hoşça kalın.